Z kuşağı terimleri sözlüğüyle karşınızdayım. İlk videoya gelen yorumlardan yeni terimler seçtim, anlatıyorum. Pick me. Yani kendini sürekli diğerlerinden üstün göstermek, fark edilmek, seçilmek için çaba sarf eden insanlar için kullanılıyor. Kadın erkek fark etmiyor. Ne kadar farklı olduklarını göstererek bir onay arıyorlar. Cringe. Çok utanç verici, çok kötü, böyle aptalca ya da böyle başkası adına utanılan şeyler için kullanılıyor. Opsiyonel. Aslında isteğe bağlı demek ama benim gördüğüm kadarıyla Z kuşağı bunu ironik bir şekilde kullanılıyor. Yani seçim hakkın yok demek istiyorlar. Çoğunlukla da parantez içinde kullanılıyor. Bug'ını bulmak. Bir şeydeki hatayı, açığı bulmak. Yani bir şeydeki, bir kişideki hatayı, zaafı bulmak gibi kullanılıyor olabilir. Vibe. Vibe aslında titreşim demek ama daha çok bir şeyin nasıl bir hissiyat verdiğiyle, nasıl bir insana nasıl bir his uyandırdığını anlatmak için kullanılıyor. İşte bir kızla ilgili bana şöyle bir vibe verdi. İşte bir ortamla ilgili ya buranın sıkıcı bir vibe'ı var. Yani orayla, o şeyle, o kişiyle ilgili hissiyatı tanımlamak için kullanılıyor. Peki siz benden ve bu videodan nasıl bir vibe alıyorsunuz? Yorumlarınızı heyecanla bekliyorum.